Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee hafta oyuncu al- eee, oyuncu alacağız işte alacağız. Eee, tamam. Diyorlar ki buranın son oyuncusuymuş. Şimdi açıyoruz. Lan. Lan ben oyuncu. Ya oyuncu aşağıda var mı? Ben yanlışlıkla video yap. Bu video yanlışlıkla oluşturulmuştu. Yani video başlığı Um, şimdi ne yapalım? Nasılsınız? Hiçbirinizi sev şaka yaptım. Hepinizi sevmiyorum. Hepinizi aynı um, şimdi um, nasılsınız? Um, video başlığı. Um, nasılsınız? Bir video yapmayacağız. Yatacağız. Yatmakla ne alakası? Niye yatıyoruz oğlum biz lan? Ee, bugün biraz delirdim. Çok doğru. Delirdim. Kesinlikle yatı e, tekme atmadım az önce. Markete girelim. Martinho. Şimdi arkadaşlar. Bastım. Bir dakika. Çok kötü bir şey. Çok. Artık training basamayacağım. Çok on iki tane alalım şundan. Kesinlikle. Ee, oyunumuza girelim. Hangi oyuna giriyoruz? Ne? Şuna basmayacağım. Canım sıkıldı. Hadi mi? Hiçbir şey olmaz.
Ronaldinho ne yapacağız biz? Elimizde verdi, verdiler elimizde adam. <clears throat> Neyse bu videonun burada sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Video bitsin değil mi?